Honda CB 750 yani namı değer Hornet'teyiz. Başlangıç alanındayız. Slalomla başlıyoruz. Slalom'a girdim. Debriyaj ve gazı ayarlayarak gidiyorum. Şu anda frene dokunmuyorum. Sadece debriyaj ve gaz ayarıyla gidiyorum. Çizgileri takip ediyorum. Mavi çizgiler yön bildirmek için. 8'e girdim. Mavi çizgilerin okları takip ederek ortadan karşıya geçtim. Yine debriyaj. Bu sefer hafif arka freni de kontrol ederek gidiyorum. Ön frene basarsam motor beni üzerinden atar. Yani dengem bozulur, düşerim. Tekrardan dönüşümü tamamladım ve çıktım. Birinci vitesteyim halen da. Birinci viteste yaptım. Bunlar yüksek cc'li motorlar olduğu için ikinci vitese lüzum duymadan gidiyoruz. Zaten çok hızlı olmaya gerek yok. Ortalama 20 civarında bir hızla parkuru tamamlasam bu benim için yeterli. Denge çizgisini geçtim, düz çizgiyi. Sonrasında U dönüşü yapıyorum. U dönüşü yaparken mavi çizgileri takip etmek zorunda değilim. Çizgilerin dışına çıkabilirim. Ama sonrasında düz çizgilere çabuk dönüyorum. Kırmızının sonu dur kalk. Buraya geldim. Sağ ayağım frende, sol ayağım yerde. Durdum. Freni bıraktım. Vitesim 2'de ise 1'e aldım. İki ayağımı da kaldırdım. Yoluma devam ettim. Dururken sol ayağı yere koyuyorum. Sonrasında iki ayağımı da indirebilirim. Sonra yine bir U dönüşü yaptım. Engel kaça gidiyorum. Sarıya döndüm. Dışarıya doğru açtım motoru. Tekrar içeriye ve çıktım. Sonrasında yine U dönüşü yapıyorum. U dönüşlerini debriyaj ve gaz kontrolüyle yapıyorum. Motorun yavaş olması çok önemli. Burası ani fren noktası. Biraz hızlandım ve ani frenimi yaptım. Yine ani frende sağ ayağım frende, sol ayağım yerde. Ön freni ve arka freni dengeli şekilde kullanarak fren yapıyorum ani freni. Sadece arka fren ya da sadece ön frenle değil, her ikisini de dengeli biçimde kullanarak yapıyorum.